Orhun, Hira'yı mutlu edebilmek için çeşitli sürprizler yapmayı planlayacak. Ancak Eylül, Hira'ya zarar vermek için sinsice tuzaklar kuracak. Hira, Orhun'un Eylül ile birlikte olduğunu zannettiğinde büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak. Buna rağmen Hira, Eylül'ü affedecek ve onu malikaneden göndermeyecek. Bu karar Hira'nın sonunu hazırlayacak. Eylül, Hira'ya zarar vermeye kararlı olacak ve bu süreçte Hira, Eylül'ü korumaya çalışırken hem kendi hem de ailesinin hayatını riske atacak. Eylül'ün saldırısı sonrası Hira ağır şekilde yaralanacak ama doktorlar onu yeniden hayata döndürecek.